Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Getting Over It diye bir oyunumuz var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bugün sizlerle bu oyunumuzu oynayacağız. Kazanla ve bu gördüğünüz çekiç midir artık neydir? Onunla yukarı çıkmaya çalışacağız. Biraz zorlu olacak gibi geliyor. Hemen oyunumuza geçelim. Bu adam çıkana kadar siz de bir like'ınızı patlatıp abone olun. Evet, başladık mı? Oo, başladık. Şimdi dur hele bir. Ben sinirleneceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapsak. Hadi. Oy, ben çözdüm. Tamam. Oy. Oy, gördün mü? Gördün mü babayı? Ne yapıyorum? Üf. Hadi come on. Oy. Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Az önce ne yaptım ben? Az önce ya ben dedim, ben proyum, ben dedim. Ananın. Ananın. Ananın yapma, yapma. Ananın. Come on. Ananı sikeyim ya. Ananın amına koyayım. Şu götü biri sustursun. Bu arada arkadaşlar diyorum ki şu an kaç aboneyim tam olarak bir ona bakayım. Açılsın. 3324. 3350 abonede yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Artık kameralı videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir saniye şuraya bir geçersem burası ne kadar zormuş. Heh. Heh. Anladım. Heh, tamam. 3350 abonede arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Bu oyunu yüzümle oynayacağım. Yüzümle oynayacağım derken kameralı oynayacağım. Ya yapma be artık. Heh. Oğlum ben çözdüm ha. Harbiden. Şu gerizekalıyı biri susturacak mı acaba artık? Evet. Şöyle. Mouse'u iki kere döndürüyorum ki ta oraya gideyim, biliyor musunuz? Ya şş. Bak izle speedrun. Speedrun.
Oğlum yapma la. Speedrun yapacağız şurada. Şşş. Bir çık hele sen ya. Sakin ol. İn. İzle. İzle. Come on. Ya. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Hadi. Hadi bebeğim. Heh. Heh. Yapma. Yapma. Sakin. Sakin. Kayma. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya yapma, yapma. Hayvan oğlu hayvan, yapma, yapma. Hayvan oğlu hayvan. Anan. Kardeşim dur artık. Dur artık. Yapma. Yapma be. Yapma. Hadi la. Ananın amına koyayım senin. Hızlı hızlı yapacağım. Tamam. Şu ibnenin çocuğu niye susmuyor acaba? Ha yok. Heh. Hatta şurada olsun. İki dokundum ha. İki dokundum da. Yapma. Sakin. Sakin. Ah, yapma. Ananı sikerim ya. <laughs> Galiba ben buradan çıkamayacağım. Hah, hah. Bu niye böyle yapıyor be? Sakin ol. Tamam. Ben buradan zor ki çıkayım ya. Vallahi çok zor, çok. Lan ananı sikim senin ben. Ananı bacını sikim. Yerinde dur, yerinde. Orospu çocuğu yerinde dur. Hadi. Hadi bak. Sinirleniyorum yavaş yavaş. Şuraya bir geçsem. Şuraya bir geçsem anasını avradını. Şuraya bir geçsem.
Hadi. Hadi. Çok iyisin. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Ciddili kafayı yiyeceğim. Az kaldı ya valla. Şöyle yap. Şu taşın üstüne oturt beni. Hadi. Taşın üstüne oturt diyorum, beni atıyor. Geri zekalının çocuğu. Orospu çocuğu. Im diyen ağzını sikim senin. Im diyen ağzını sikim. Oraya oturmuyor anlaşılan. Kendi başımızın çaresine böyle bir bakacağız. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi bebeğim. Biraz DPI'yi arttırayım ben. Tamam. Heh. Hayır, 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 hayır. Çok iyisin. Hayır, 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 hayır. Dur. Allah kitap, Kur'an çarpsın dur. Bir şunu düşür. Tamam. Şöyle. Dur. Dur la. Oğlum. Kendimi oraya atmam lazım. Şşş. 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 Hep son anda durup durup duruyorum bak. Oğlum. Ya abi profesyonelim bak, bu da sizin için. Bu da sizin için. Dur bak, pardon, bu sizin için. Oy! Dur. Ya bu buradan nasıl geçecek? Şöyleydi.
Hadi. Oğlum iyi geliyorum ha. Vallahi helal olsun bana. Bırak. Üf, ben neyim? Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Ya sanarsın her gün her gün bu oyunu oynuyorum abi ya. Bu şemsiyenin burada ne işi var? Hadi şemsiyeyi siktir et. Tamam, yüksek, belki adam korunmak istiyor. Köpek kulübesinin ne işi var amına koyayım? Hadi. Çok iyisin bebeğim. Oy reis, ne yapıyorsun? Kim üzdü seni? Annen seni üzdü. O anayın amına. Hadi. Çok iyiyim ha. Tamam. Bir şey yok. Ay, ay, çok düşmedik. Altıma sıçtım. Hadi. Hadi. Hadi ananın. Ya yap. <gasps> Yapma yapma. Yapma. Yapma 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 yapma. Sakin ol. Sakin. Sakin. Şşş. Sakin. Kafayı yiyeceğim ya valla. Ben o kadar çıktım. Ta oraya gittim. İbnenin çocuğu. Senin ha anayın amına koyayım ha. Gitti geldi. En zor kısımda beni bıraktı. Çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum. Yapamıyorum burayı. Yapma! Ananı sikeyim. Amına koyarım ya. Ya amına koyayım ya. Bizde pes etmek yok ki. Ben bunu bitiririm abi. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan kuvvetini al. Şöyle, şöyle. Tamam, çok iyi. Ananı sikeyim senin ya. Düş düş, en aşağı düş. Orospu çocuğu düş. La bu niye böyle oluyor? Mouse hafif oynatıyorum, ta anasınınkine gidiyor.
At at. At valla kendini tam at. Tam at kendini. Orospu çocuğu ya. Anan. Oğlum var ya, bu karısını çatır çutur bir fantaziler yapıyordur. Harbi diyorum. Var ya üf. Neler yaşatıyordur la bu ibne karısına. Ben üzüldüm karısına kasten. Ya da evlenmiş boşanmıştır bu ibnenin çocuğu. Üü, hızlı çıktım ha. Guinness Rekorlar kitabına girerim birazdan. Dön, dön seni bu sopaya oturtayım dön. Dön seni ben anayın amına koyayım dön. Oy iyi çıktık, iyi. Dur. Tamam. Tamam. Hop. Uy. Bak burada abi seri olacaksın. Benim gibi. Bak geldim gittim. Tek attım. İzle. Tek atacağım oraya da. Oraya da tek atacaktım ya. Üf. Hiç tutunmadan atlayacaktım. Abi yemin ederim. Ya baba pro ya. Valla. Bak bu sizin için arkadaşlar. Pardon. Biraz DPI'yi düşürüp yapacağım. Aman. Amına ki. Valla ben bir şey demiyorum. Çok profesyonelim. Fiu fiu. Fiu. Göründüğü kadar kolay değil bu arada arkadaşlar. Mouse'la bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. <coughs> Hasta oldum yemin ediyorum. Bu arada oyunu ilk kez oynuyorum ha, ona göre. Çok profesyonelce oynuyorum. Bence ilk kez oynamama rağmen kat kat iyiyim. Üf, valla biliyorum abi ben bu oyunu ya. Lan.
Hadi. Oraya değil de beni bırak. Ya beni bırak bırak. Orospu çocuğu bırak. Ananın amını sikim senin, bırak bırak. Oraya kadar çıkmışım, bırak. Üf, ya sıyırmamak elde değil. Hay böyle işi sikerim şimdi. Kapan seni de amına koyarım. Böyle yapacağım lan be, hadi. Böyle çıkmazsa ben kendim çıkacağım. Son bir deneme. Ya üf. Hadi kurbanın olayım, hadi. Kurbanın olayım. Hadi. Bir an aşağı düşüyor sandım. <gasps> Kriz geçirdim. Böyle oyunlarda sabırlı olacaksınız. Bak şimdi küfür etmeyeceğim mesela. Sakin sakin çıkacaksınız. Aa, ne terbiyesizlik yaptı ya. Ne terbiyesizlik yaptı ki ne yapacak? Ne yapacak? Çıkmaya çalışacak. Şimdi mouse'u da vurmak istemiyorum. Pahalılar. Çok pahalılar. Değil mi? Ey güzel kardeşim. O sopayla sana çay demleyeyim. O sopayla çaydanlığını karıştırayım senin ben. O sopayla annene çay vereyim. O ananın var ya, güzel gözlerinden öpeyim o ananın. Ananın. Kendi kendime nazar ediyorum ya. Vallahi ya. Çok iyi geldim dedim. Ah, çıkamıyoruz. Hadi bebeğim. Hadi. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Çek. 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 Hadi. Hadi. Çek kral. Çek kral. Çek kral. Ama şuraya in. Şuraya. Bak tam buraya. Ha. Heh. Ya bu kadar. Küfür etmeden sakin sessiz bir şekilde geldim buralara kadar. Tamam, ben buradan oraya atlarsam kesin düşerim. Onun için şöyle. Şöyle. Heh.
Hoppa, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum. Dur. Oy. Oy. Tamam, sakin. Sakin. Yapma amına koyayım. Bir saniye, tamam. Son olarak hafif. Hadi. Ah. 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 Hayır. Oğlum amına koyarım ya. Vallahi ben ne kadar iyi bir oyuncuyum ya. Yani buraya kadar da geldiysek ne bileyim. Proyum demektir. Kanka şu tam uca oturacağım. Hah. Orospu çocukları yamuk yapmış ki oturamayak. Yamuk yapmışlar. Hadi düz yapsana. Sakin. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Sakin. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Kaç bin yıl olsa bile bir daha deneyelim. Come on. İşte ben ananın. Yapma bak, sikerim beni, korkutma. Tamam. Yalnız zıplayınca ben de bir tur yerimde zıplıyorum. Yapma, yapma, sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hatta yok, denemeyeceğim lan. Yapma oğlum. Oğlum yapma. Yapma, gözünü seveyim, yapma. Gözünü seveyim. Hadi. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Ananı sikerim. <laughs> Ya. Ama oynamıyorum. Amına koyarım bu oyunun da. Şimdi de gücünün de şimdi siktim. Sakinim ya ben. Sakinim, gel mouse buraya. Anasını sikti, en dibe düştü. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ben daha çok oynayamam. Bakmayın videoda sinirli durmamış olabilirim ama az kaldı monitörün tam ortasına bir yumruk çakayım. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.